Son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte online eğitim ya da uzaktan çalışma kavramları hayatımıza girmişti. Ancak son birkaç ayda bu zirveye ulaştı. Bugün internet sayesinde çoğu öğrenci okurken çalışma ya da yeni mezunlar, freelance evden para kazanma fırsatları ile esnek çalışma saatlerine sahip oldukları online platformlardan faydalanıyorlar. Öğrenciler için internetten para kazanma yolları ya da evden para kazanmak için online iş fikirleri ve merak edilenleri sizin için araştırdık. Birinci metin yazarı olun. Metin yazarlığı, fırsatlarla dolu bir endüstriye sahiptir. Dünyanın neresinde olursanız, öğrenciler için internetten para kazanma yolları olan bu online iş fırsatı, farklı alanlarda içerik üretebilen ve yazma kabiliyeti olanlar için harika bir deneyim sunar. Metin yazarı olmak için özgün içerikler üretebilmeli, imla ve yazım kurallarına dikkat etmeli, yazacağınız konu ile ilgili derinlemesine araştırma yapabilmeniz ve İngilizce bilmeniz gerekir. İkinci İngilizce öğretin. Ana dili İngilizce olan biriyseniz ya da İngilizce dilinde eğitim aldıysanız, dünyanın herhangi bir yerinden size sabit olarak gelir getirecek bir freelance iş imkanına ve para kazanma imkanına sahipsiniz demektir. Bugün özellikle Çin, Tayvan, Güney Kore gibi Asya ülkeleri çocuklar ve yetişkinlere online İngilizce dilinde eğitim verecek öğretmenlere ihtiyaç duyuyor. Sadece İngilizce değil, İtalyanca ya da Almanca gibi yabancı diller üzerinden de olabilir. Üçüncü video düzenleyin. Öğrenciler için online para kazanma yollarından bir diğeri de video düzenlemektir. Genel olarak video düzenleyiciler ham görüntüleri alarak onlara ses, grafik, özel efektler eklerler. Öğrenciler için internetten para kazanma yolları arasında çok sayıda online video düzenleme sitesi ya da uygulamalar bulabilirsiniz. İyi bir video düzenleyicisi olmak için müzik kulağına, kurgu kabiliyetine ve en son trendleri araştırma isteğine sahip olmak gerekir. Dördüncü fotoğraflarınızı satın. Fotoğraf çekme beceriniz varsa, stok fotoğraf web siteleri çektiğiniz fotoğrafları değerlendirip online para kazanma fırsatı bulabileceğiniz platformlardır. Neredeyse her konu hakkında fotoğraf yayınlayabileceğiniz bu siteler, dergi editörlerinden tasarımcılara kadar çok çeşitli alanlardan müşteri kazanmanızı sağlayacaktır. Beşinci çevirmen olun. İngilizce dilinin resmi dil olmadığı çoğu ülke, hala çevirmenler için online iş fikirleri sunuyor. Öğrenciler için internetten para kazanma yolları ve yüksek kazanç getirisi olan bu iş sayesinde sözlü ve yazılı çeviri hizmetleri bulabilirsiniz. Çevirmenlik işleri için kendinizi sadece İngilizce üzerinde kısıtlamayın. Zira bugün özellikle Mandarin, İspanyolca, Rusça ve Arapça gibi yabancı diller üzerinden çeviri yapabilecek uzaktan çalışma mantığına sahip çevirmenlere olan ihtiyaç giderek daha çok artmaktadır.
Böylelikle çeviri yaparak online para kazanma fırsatı bulabilirsiniz. 6. Blog oluşturun. Öğrenciler için online para kazanma yollarından biri de blog oluşturmaktır. Oldukça popüler olan ve genel olarak sevdiğimiz ya da ilgili olduğumuz konularda açtığımız blogları biraz daha profesyonel hale getirerek para kazanma imkanı bulabileceğinizi biliyor musunuz? Seyahat, kültür ya da moda gibi uzmanlık alanınıza ya da tamamen eğitim aldığınız ve ilgi çekici bir konu hakkında para kazanma fırsatı bulmak için bir blog açabilirsiniz. 7. Yaşam koçu olun. Öğrenciler için internetten para kazanma yolları arasında yaşam koçluğu, insanların hem kişisel hem de profesyonel hedeflere odaklanmasına yardımcı olan yaratıcı bir süreçtir. İnsanlar korkularını aşmak, özgüvenlerini artırmak, hedefler yaratmak ve başarı odaklı alışkanlıklar kazanmak için yaşam koçluğunu kullanıyorlar. Yaşam koçu olmak için internet üzerinden binlerce online para kazanma kaynağı bulabilir, kursları tamamladıktan sonra sertifika elde edebilirsiniz. 8. Grafik tasarım işleri alın. Online para kazanma denilince öğrenciler için, özellikle şirketler için web site bannerları, logolar, sosyal medya içerikleri hazırlayabileceğiniz grafik tasarım işleri hem kazançlı hem de evden çalışmak için idealdir. Bugün bu alanda çalışmak için artık bir grafik tasarım mezunu olmak gerekmiyor. Zira internet üzerinde çok sayıda web sitesi size kolayca oluşturabileceğiniz harika şablonlarla tasarımlar oluşturmanıza yardımcı oluyor.
9. Sosyal medya uzmanı olun. Online para kazanma konusunda istekliyseniz, yapabileceğiniz en iyi işlerden biri de sosyal medya üzerine olacaktır. Çoğu şirket, sosyal ağ profillerini daha cazibeli yapmak ya da eğlenceli hale getirmek için bu alanda çalışacak insanlar arıyor. İnsanlarla etkileşim kurmak, içerikler hazırlayıp paylaşmak, yayınlar yapmaktan hoşlanıyorsanız, hem olumlu hem de olumsuz yönleri olan bu iş sizi bekliyor olacaktır. İyi haber, yapacağınız tek şey sosyal medyada takılmak olacaktır. Olumsuz tarafı ise sosyal medyada gün boyu online olacaksınız. Bu sizin için problem değilse, internet üzerinden online iş fırsatları sizi bekliyor. 10. Programcı olun. Bilgisayar programlama alanında çalışmak biraz uzmanlık gerektirir. Ancak biraz ilgi ve merak sayesinde internet üzerinden programlama eğitimleri alarak bu konuda az çok para kazanabileceğiniz gibi evden para kazanma imkanı bulabilirsiniz. Bugün birçok şirket, web geliştiriciler ve mobil uygulama geliştiricileri için freelance online iş fikirleri sunuyor.